Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın 4. bölümünü çekeceğiz. Tam hatırlamıyorsam. Evet, burada bayağı bir biriktirdim burada. Elmas efsanevi stratejisine geldik. 20.000. Bunun için kaç saat uğraştım bilmiyorum. Dün sabah yani saat 2'den 5'e kadar yaptım. Olmadı. Sonra 5'te ara verdim. 7.30'dan saat 9'a kadar yaptım. Yine olmadı. Bugün yaptım. Zar zor yaptım. Son maça geliyorum. Sonra kaybediyorum. Şu an olmaz. Şu an olmaz. Burada da biriktirdim şeyleri. Açacağız bunları. Görevleri bitirdik. Zaten görev falan yok. Ve şöyle Daryl'ı 25 yapmaya çalıştım. 730'a geldi. Sonra 666'ya düştü. Barley'i yapmaya çalıştım. Barley'de 22'ye çıktım. Oradan da düştük. Rico zaten 25 ama bundan da düştük zaten. 752 kupa düşmüşüz. Onu çıkartırız bugün. Neyse biz asıl meselemize gidelim. Hemen ilk önce şunları alalım. Draco'yu açıyoruz bu arada. Hemen şunları alalım. Star hediyelerini açacağız. 10 elmas. 1000 güç puanı. 1000 altın. Güzel de para geldi buradan. Ve Draco için krediler geldi. Evet, şimdi taktiğimizi yaparak star hediyesi açacağız. İlk star hediyesi başlıyoruz. Ender'in E'si, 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 E'si gelmedi. 50 altın geldi. İkinci Ender'in E'si, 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 E'si yine gelmedi. Şansımız yok. Bir dakika. Neyse. Ender'in E'si, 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 E'si yine olmadı. Ha, bu kadar biriktirdik. Boşa mı biriktirdik? Ender'in E'si, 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 E'si yok, olmuyor. Gelmiyor. Neyse, garanti efsanevimiz var zaten. Gelmiyor. Hadi bundan gelsin bari. Ü'sü. Aha, Gizemli'nin E'si gelmedi. Hadi bir şey gelsin. Ya gel böyle böyle sprey verdi. Tuz spreyi. Ha, tuz spreyini ne yapayım ben? Tuz spreyini ne yapayım? Ne yapacağım? Adamlara tuz ekmek mi vereceğim? Yine E'si, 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 E'si vermiyor. Burası bitti. Şimdi burada efsanevi star hediyesini açıyoruz. Haydi euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bastık. Ne geliyor? Ne geliyor? Haydi bismillah.
Squeak'in kostümü geldi. Ay tavşanı Squeak. Ay tavşanı. Seç bakalım, merak ettim. Şey de geldi. Hemen bakalım. Squeak nerede? Squeak, evet. Değişik kostüm. Çok değişik. Şunu da koyalım. Bence çok kötü. <laughs> Ben sevmedim. Tamam böyle. Hemen bununla bir tane maç yapalım. Dur arkadaşımı da çağırayım. Arkadaşımla yapalım. Evet. Arkadaşım da Tara'yı çıkarttı bugün. Onu kastı. Evet bakalım kostüm nasıl? Pembe bir kostüm. Değişik. Tavşan atıyor. Çok değişik. Tavşan atan karakter. Kostüm. Ultisi nasıl? Tavşan atıyor. Tavşanlar etrafa uçuyor. Hadi. Hadi attın. Helal. Helal Gray. Bir de şimdi bu 20.000 kupadan da düşmemek var. Yani düşmek de var. Düşmemeye çalışacağız. Düşersek bittik zaten. Daha çıkılmıyor çünkü. Çok zor. Acayip zor. Yani şuraya ultiyi attım. Bir şey yaramadı olsun. Helal. Gray çok iyi oynadı. Aldık maçı. Sevinmesi de değişik. Elindeki şeyle bir tane değişik bir tane top çeviriyor. Kaybetme animasyonunu merak ettim şimdi. Dur bakalım, kaybetmeye çalışacağım. Zaten 20.012 kaybetme animasyonunu merak ettim. Ona bakacağım. Mortis, Willow, Bonnie. Bir de Sandy, Squeak, Buzz. Evet bu arada kuzenimle oynuyoruz. Bir keresinde oynamıştık zaten. Hatırlıyorsunuz. Şöyle. Hayır. Öldük. Sandy gidiyor. Aa, adamın adı Mustafa Sarı. Bizden. Adamın adı vallahi billahi Mustafa Sarı. Çok iyi savunduk. Bakın Willow'un adı Mustafa Sarı.
Ya bizim şeye gitti ya. Sandy şey yaptı. Neyse olsun, karakterin kaybetme animasyonunu göreceğiz işte. Şöyle Mustafa Sarı'yı öldürüyorum. Şöyle bir ulti. Öl. Hayır. Evet, kaybettik. Kaybetme animasyonu neymiş? <laughs> Kafasına vuruyor, ölüyor. <laughs> Çok güzel. Çok eğlenceli. Değişik kostüm. Ben de normalde bir tane daha kostüm vardı. Hayalet diye. Hayalet Squeak diye. Neyse, kaybetme animasyonu çok güzelmiş. Neyse, iyi oldu. Bakın arkadaşlar, sizi Daryl'ı kasmaya deneyeceğim. Siz de göreceksiniz. O kadar zor ki. İmkansız. Çok zor. Acayip zor. Evet. Geldi yine Spike. Karşıya. Spike, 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 Spike. Ya şu aksesuar da yeni mi geldi? Ben ilk defa görüyorum. Hani oynasana. Dynamike içimizden geçecek. Oh, yedik. Jenny. Attı golü Jenny. Dur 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 dur. Oo. Şöyle yedik. Evet, böyle bir şey işte. O 25 yapması çok zor. Bir de Barley ile oynayalım. Oynayalım onu görün. Barley. Barley'in şeyini merak ettim. Ünvanı. Al bakalım. Ne kadar değişik. Al bakalım. Elmas kapmaca mı oynayacağız? Bakalım. Elmas kapmaca oynayacaksak Rico oynayacağız. Rico'nun şöyle hızını çalan içindeyken değil şunu bir de şunu, tamam. Bu savaşı öyle önerelim onu da. Ne alsın? Gaz alsın. 8 bit aldı. Olsun. O da olur. 8000 canı var zaten. 8 bit. 8 bit 8000. 8 bit 8000. Aa, insan Poco geldi. İnsan Poco.
Şu şey, ifadelere bak ya. En sevdiğim benim bu. İnternet gitti. İnternet gitti. Heh, geldi. Benim en sevdiğim şu. Bak şu şöyle sprey var. Da internet gidip gidip duruyor. Zaten bizim evde değiliz. O yüzden babaannemdeyiz. Ha işte. Ha işte öleceğiz. Öleceğim derken öldürdüm. Çok iyiyiz. Şöyle bir şey. Tamam, elmaslar bizde. Şöyle. Tamam, çok iyi. Müthiş ulti. Şunları da göstereyim. En sevdiğim benim bu. Adam uçtu bize. Uçtu. Haydi insan Poco. İnsan Poco. Karton search. Karton. Allah. Şu tareti al. Taret sıkıntı çıkartır bize. Tamam, taret gitti. Şuradan geliyor hıyar. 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 Atlayacak belliydi. Allah'tan insan Poco şey yaptı. Kaç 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 kaç. Çok yavaşsın. Kaç bir şekilde. Biraz boy. Allah. Kaç. Kaç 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 kaç. Şu can şeyi açık olsun. Kaç, adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Adam vuramıyor. Beceriksiz. Ben vurayım bari. Evet. Tamam, kolaydı, güzeldi. Evet, 25 kademeden acaba 26 olur mu? Tekrar oyna. Ne kadar uzağa giderse o kadar fazla hasar veriyor. Hiç bilmiyorduk. Evet. Takımdan birisinin bağlantısı kopmuş. Arkadaşım kesin karakter değiştirmek için yapmıştır. Kuzenim işte. Ha, değiştirmemiş. Bilerekten bastı demek ki. Birazcık da Leon'la oynayalım. Leon'u 20 yapar mıyız? Bakalım Leon 20 olacak mı? Ha, bot geldi. Çok güzel. Rahat bir şekilde alacağımızı düşünüyorum bu maçı. Bir de kaybediyormuşuz.
Civciv Leon. Ölmedi. Ben seni öldürmeden durmam. Öleceksin. Ölmedi, kaç. Şurada. Tamam, güzel. Biz bu maçı alırız ya adam. Gerçi adam da değil ki, bot zaten. Baksana adam dibime gelip vurmaya çalışıyor. Bot olduğu o kadar belli ki. Bir de botu ölüyormuşum şimdi. An! Uy! Çok iyi kaçtım. Çok iyi kaçtım. Bu kaçmaya like gelir. Bu kaçmaya bir 5 like gelir. Mecbur 5 like diyeceğim. Ne diyeceğim şimdi? 15 like diyeceğim. Küfür edeceksiniz. Yani yalan değil. Evet. Kaçmaya bence gerek yok. Garantilemek için kaçarız. Tamam, 8 bit gidebilir kuzenim. Tamam. Aa, gitmeseymiş. Gitmeseydi keşke. Benim ulti... Oy. Güzel kaçtık. Baksana bak adam. <laughs> Barley. <laughs> Bak bak benim adam gidiyor. Allah. Öleceğiz. Tamam, kazandık. Bot geldi zaten. Bir zahmet kazanalım. Hadi Leon'u 20 rütbe yapacağız. 20 kademe yapacağız. Son 3 maç. Like atmayı unutmayın. Karşıda Sandy var. Çok güzel kostümü. Jesse var, Penny var. 2 tane taretli var. Bot değil. Bir zahmet olmasın zaten. Yani 19 kademeye yaklaştık. Bot gelecek hali yok. Şöyle. Allah. Dıt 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 dıt. Tamam, sen de gitti. Benim için bir görünmez olup adamlara gireyim mi diyorum da. Yok. Şu tareti eyvah. 8 bit kuzenim gidecek. Kuzenim gidecek. Gitti zaten. Ha bu ne yapıyor? Tren. Can çok az. Tren hiçbir şey yapmıyorsun. Tren adam. Adını da unuttum. Bak bir adama vuramadı. Tamam, tren adamda güzel bir şey var. Aldılar. Aldınız mı? Kaç! Oo, adamlar taretleri dizmiş madenin ağzına. Şuradan ben görünmez olup uçacağım. Şu şeyi görünmez olma. Senden şeysi gitsin. Tamam. Şöyle arkalayacağım onları.
Selamünaleyküm. Evet. Öl. Ha kaç kaç. Dur bekle, bizim gitmemiz lazım. Kuzenim gitme. Yavaşsın sen, bizim tren bir şeyler yapıyor ama ben anlamadım. Oo 7 tane lazım. 7 tane var adamda. Selamünaleyküm. Kaç. Kaç kaç. Alamadım da ya. Neyse 2 tane. Kaç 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 kaç. Allah. Bizim şey orada olsun. O alır bence onu. Değişik oynuyor. Ölecekti az kalsın. Ben şimdi buradan bir şöyle yaptım, şöyle yaptım. Ben şöyle. Tamam. Güzel kazandık. Son iki maç. Tren değişik oynadı ama iyi oynadı. Onu anlamadım tren. Son iki maç. Tren gitti zaten. Tren gitti. Bakalım kim geliyor. Bull geldi. Bu haritada Bull alınır mı? <laughs> Carl'ın kostümü çok güzel. Araba Carl. Bull. Brock biraz sıkıntı, fazla vuruyor. Yani biz burayı aldık. Bull ne yapacak hiçbir fikrim yok. Bull'un yapacağı ile ilgili hiçbir fikrim yok. Kaldım ortada. Eyvah, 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 eyvah. Öldü. Öldü, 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 öldü. Şuradan ben de öldüm. 2200 vuruyor Brock. Bizim Bull ne yapıyor ya? Ha niye gidiyorsun zaten? Adamlar uzaktan vuruyor, sen yakınsın. Hala gidiyor ya. Beceriksiz. Ya Carl aldı. Ya bir de 5 elmas almış. Bal. 5 elmas almış. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ultiyle geleceğim onlara. Şöyle. Selamünaleyküm. Uf çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum gelsenize. Bu hiper şarjı varmış. Ölmesin bak. Sakın. Sakın. Kaç. Heh. Zar zor kazandık. Bull değişik oynuyor. Bull çok değişik oynuyor. Evet ve bu maçı kazanırsak bir maç daha oynarız. Bu maçı kazanırsak. Bull da gitti. Bu maçı kazanırsak bir maç daha oynarız. Kaybedersek son maçımız.
Kaybedersek son maçım. Mr. P geldi. Adamlarda Godzilla Buzz var. Godzilla Buzz. Bende de Godzilla spreyi var anca. Bizde Godzilla değil de Godzilla spreyi olur. Ya adam direkt ulti kastı ya. Aa, şey gitti. 8 bit alır mısın onu? Aa, hareket etsene. Nasıl alamadı onu ya? Şöyle ben ultiyle girsem mi diyorum baza da. Emin değilim. Neyse biz burada iyiyiz. Kolay kolay alamazlar bizi buradan da bazı ulti kasma, ulti kasacak. Gitmeyin oraya, gitmeyin. Ulti kasacak. Sen onlara yaklaşınca ulti kasıyor. Bak bak bak, adam yaklaşıyor bize. Aha. Hayır hayır. Mr. P aldın onu. Helal. Mr. P git git, at ultini, at önüne. Ultini at önüne. Ya. Beceriksiz ya. Vallahi beceriksiz. Aa, Nita'da bir alsak. Ama Mortis almamız lazım şu an. Mortis'e ben uçacağım. Az bir git. Mortis. Ya alamadım. Evet. Bitti. Daha maç yok. Bitti. Leon artık bir sonraki bölümde yapacağız. 25 kupa kastık. 51 tane. Aa, biz şunları almıştık değil mi? Biz vay bir para almıştık. Biz yükseltelim bari. Angelo yükselteceğim. Seviye. Angelo nerede? Angelo yükseltip 10 seviye yapıyoruz Angelo'yu. Ve buradan ikinci eşyasını alıyorum. Zaten şeyi vardı. Yani sağlığı daha hızlı dolması için. Sağlığı kaçtı Angelo'nun? 5700 aslında az değil. Aslında aksesuar da alabilirim. Hasar gören düşmanı 2 saniyene görür olur. Aslında işe yarayabilirdi. Bence gerek yok. Yani çalıkta olmasa hiç işe yaramaz. Sağlığı daha hızlı doldurma. Ya da sağlığı altında verdiği hasar daha... Ama bağlantı gitti. Bağlantı gitti. Ya saçma sapan gitti bağlantı. Ne alaka ya? Heh. Vallahi geleceksen niye gidiyorsun? Geleceksen niye gidiyorsun? Ben şu hasarı alacağım. Angelo'ya şeyimizi de aldık. Bir dahakine sadece fullleyeceğiz. Bu kadardı. Arkadaşlar bir sonraki bölümde yine görüşürüz. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.